İnşallah yeni yıldızlar takılır. Yani takmak isteriz. Ama yani şimdi güneş gelince de yıldızlar pek görünmüyor bazen. Onun için güneşin de kıymetini bilelim. Cumhuriyetimizin 99. yılını kutlamadık. Asıl güneşimiz orada. Cumhuriyet bizim için önemli. Çok büyük kazanımdır. Yarın tabii olacak ama yönetim başkanları dahi katılımları var ama biz kampta olacağımız için burada kendi aramızda ona bir anma anı yapacağız. O kadar. Teşekkür ediyorum.
Evet. Yani evet, az önce de aslında Tuna Bey'in sorusunda biraz daha yanıtlamaya çalıştım. Bu masada birlikte oturuyoruz. Aslında bu bir cevap. Ben Şenol Hoca ile dün tanıştım. Daha evvel tanışmamıştık. Sohbet etme şansımız olmamıştı. Maalesef o kullanılan cümle bir tehdit cümlesi. Benim haddime değil böyle bir tehdit cümlesi. Burada bu kulübün bir başkanı var. Her seçimde başkan zaten yetkilidir. Bir yol arkadaşlığımız var, kendisi de sağ olsun bana güvendi, bu görevi verdi. Benim böyle bir tehdit cümlesi kullanmam diye bir şey söz konusu olamaz. Tekrar söylüyorum, Şenol Hocam'la inşallah şampiyonluklara ulaşacak bu takım. Teşekkür ederim.
Milliyet Skorer Nergis Aşkın. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
İki sorum olacak benim size. Birincisi bir iki gün önce görüştüğünüzü söylediniz. İlk Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'den telefon geldiğinde ne düşündünüz, ne hissettiniz? İkinci sorum da siz çalıştığınız dönemde forvet hattınızdan çok verim almıştınız. Şimdi de Weghorst, Muleka ve yine eski öğrenciniz Cenk Tosun gibi isimler var. Forvet hattınız hakkında ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Önce başkana kızdım, onu söyleyeyim. Çünkü yoldaydım, arabayla gidiyordum. <laughs> Telefona baktım. Gündemde çok konuşulduğu için tabii olur olmaz bilmiyorum ama çok konuşuldu. Takdir kendisine indi. Başkan buluşmak istedi. Ben de geldim, buluştum, görüştüm. Yani o ama tabii çalışmayla ilgili ben uzun süredir, bunu da söyleyeyim. Başkanı da ilk defa söyleyeyim, yanında söylemiş olacağım. Ben de kararsızdım yani bu ayrıldıktan sonra uzun süre bir Trabzon'a gittim. Orada da dolaştım yani işte yaylaları dolaşıyordum. Sisle beraber aşağıyı görmemeye çalışıyordum. Dinlendikçe alıştım. Biraz tembel. Sonra yani kendi enerjimi, aklımı kullanabilirim diye nasıl olur diye düşündüm. Olabilecek en iyi şekil oldu yani buraya geldikten sonra İstanbul'da. Benim için de bu yani aynı zamanda şans sayılır. Çünkü Beşiktaş'ta çalışmak, bildiğim bir kulüpte çalışmak, büyük bir kulüpte çalışmak çok önemli. Bir de başkanı tanıyorum. Dedim yani samimiyetimizin iş ahlakına zarar vermeyeceğini düşünüyorum. Tam tersine katkı yapacağını düşünüyorum.
Onun bütün beklentisini, sorumluluklarınızı ben ve Ceyhun'la beraber taşımaya çalışacağız. O yüzden mutluyum yani ama ilk açtığım zaman tabii telefonla arabada biraz zorluk çektim. Kadro ile ilgili isim olarak baktığınız zaman ben Muleka'yı tanımıyorum. Geçen sene izledim. Çok beğendim yani geçen sene oynadığı oyunda. Zaten o yüzden Beşiktaş transfer etti. Santrfor Weghorst'la da ilgili öyle. Diğer oyuncularla da öyle. Ama yabancı sayısının oradaki bir fazlalığı ve tartışmaya açık olması onları da biraz krize sokmuş gibi görünüyor. Yani şimdi bir ara N'Koudou tartışılıyordu. Şimdi N'Koudou iyi oldu diye ondan vazgeçilme durumuna geldi. Yeni transfer yapıyorsunuz. Dele Alli bekleneni vermediği zaman bir sıkıntı yaşıyor. Bu sefer hem kendisi hem diğerleri rahatsız. Oralara bakmak lazım. Eğer bunları toparlayabilsek ki onu anlatmaya çalıştım zaten. İlk yapmamız gereken bir an evvel bunu düzelteceğiz. Yani işte orada Cenk de var. İşte ne bileyim gerekirse Tayfun da açıkta oynatılabilir. Ki o da her yerde oynuyor. Birçok oyuncu var. Hepsinin ismini kullanmak istemiyorum ama burada oyuncuların performansını görüp bir rekabeti sağlayabilirsek o zaman kolay. O dediğinize bir örnek olsun diye bugün isimler üzerine gitmeyeyim bu takımda da. Mesela ilk geldiğimizde Mario Gomez'le Cenk oynuyordu, Mario Gomez oynattım. Bocaladı çünkü hazır değildi tam olarak. Sonra tekrar Cenk oynattım. Sonra daha çok Mario Gomez, Cenk bekledi. Cenk hep oynamak istiyor. O hırsla boğuluyor ama bulduğu şansı hep iyi kullandı. Her ikisi de sene sonunda biri Almanya'da, Türkiye'de, biri Türkiye'de. Cenk Türkiye'de, o Almanya'da en iyi oyuncu oldu. İkisi de milli takımlarda oynadı. Bunu sağladığımız zaman sorun hallederiz. Yani ondan sonra sistem, sistem bunlar hiç konuşulmaz yani. Yeter ki oyuncuların performansı oldu. Bu arada da bunu da açmış olayım. Yani sistemler işte orada o zaman başlıyor. Ya işte öyle mi oynasak, böyle mi oynasak? Ya iyi oyuncular olduğu zaman her şeyi oynarız biz, sorun değil. Önce oyuncular iyi yapalım.